Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça ikinci kitabın ikinci bölümüne geçiyoruz. İkinci bölümde de yine 6 dersimiz var. 7. dersimiz fil mektebe, kütüphanede, kitapçıda. 8. dersimiz etterase, okuma, bir okulda okuma manasına. 9 ilel medrese, okula. 10 fil medine, şehirde. 11 el hivayet, hobiler. 12 bu bütün derslerin yeniden, yani 7 ile 11 arasında derslerin baştan sona bir gözden geçirilmesi, tekrarı. Birinci dersimiz fil mektebe, kütüphanede. El hivar, burada konuşma kimle kim arasında? Muhammed ile Ömer arasında. Ellerinde de ortalarında bir çanta var. Çanta ile ilgili bir mevzu. Kütüphanede olan bir olay. Muhammed, hel hâzî hakibetuk? Bu senin çantan mı? Ömer, naam, hâzî hakibeti. Demek ki Muhammed bu, Ömer de bu. Muhammed diyor ki bu elindeki senin çantan mı? Hel hâzî hakibetuk, senin çantan mı? Ömer de naam, hâzî hakibeti. Evet, bu benim çantam. Hel ente müteekkit? Bu kelime yeni. Müteekkit emin demek. Hel ente müteekkit, emin misin? Hel ente müteekkit? Ne diyeceğiz? Naam, ene müteekkit. Evet, eminim. Bunu böyle kullanacağız. Hel ente emin falan demeyeceğiz. Tamamen farklı bir mana gider. Limaza, niçin? Niçin soruyorsun emin misin diye? Muhammed diyor ki hâzî hakibeti ene. Bu benim çantam. Bu benim çantam diyor Muhammed. Ömer diyor ki hel hakibetke sevde. Sen çantan siyah mı? Naam, hakibeti sevde. Evet, benim çantam siyah. Ömer diyor bu sefer mâzâ fi hakibetik? Mâzâ ne var? Fi hakibetik, çantanın içinde. Harfi cerle geldiği için içinde ne var diyeceğiz. Çantanın içinde ne var? Muhammed diyor ki fi hakibeti kütüp. Benim çantamın içinde kitaplar var. Bu sefer Ömer diyor ki şurada yanlış yazılmış. Şedde olmayacak. Ömer tafaddal buyur. Unzur bak. Hel hâzî hakibetuk. Senin çantan mı? Burada görüyoruz. Çantayı açıyor. İçini gösteriyor. Muhammed diyor ki mazireten. Mazireten burada özür dilerim demek. Uzran ve mazireten. Mazeret diye Türkçe'de geçiyor bu. Ama Türkçesi neymiş? Mazireten dediğimiz zaman özür dilerim. Hâzî leyset hakibeti. Bu benim çantam değil. Hiye misluha. O da yani benim çantamda bunun benzeri. Fillevni fakat sadece renkte, yani şekil, renk aynı ama benim çantam değilmiş manasına. Mazireten özür dilerim. Hâzî leyset hakibeti. Bu benim çantam değil. Değilmiş diye de tercüme edebiliriz. Hiye o.
Mislühe tamamen aynısı. Biz benzeri demeyeceğiz, aynısı. Fillevni renkte, renk olarak fakat sadece. Renk olarak sadece aynısı. Benzeri demek aslında ama aynısı diyeceğiz. Mâzâ fi hakibeti Muhammed? Muhammed'in çantası içinde ne vardı? Fi hakibetihi kütüp diyeceğiz. Hel hakibetu Umar sevde? Naam. Hiye sevde. Hel hakibetu Muhammed hamra? La. Bel hiye sevde. Limenil hakibe? Çanta kimin? El hakibetu li Umar. Tebdil ma'a taghyir ma yelzemu kema fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi gerekli değişikliği yap. İstebdil, değişiklik yap. Değiştir. Ma tagyirini değiştirerek ma yelzemu gerekli olan değişikliği yaparak değiştir. Kema fil misal iki örnekte olduğu gibi. Hel hakibetke sevda. Ne diyeceğiz bunu? Şimdi değiştireceğiz. Hel kitabüke esvet. Müennes de sevda diyorduk. Müzekkerde esvet diyeceğiz. Hel kitabüke esvet. Hel kitabüke ahtar. Hel seyyaratuke hadra. Bakın ahtar demeyeceğiz. Hadra diyeceğiz. Müennes çünkü T var. Evet. Hel seyyaratuke hamra. Hel kalemuke ahmer. Ahmar, hamrayı ne yaptık? Ahmer'e çevirdik. Müzekker. Hel kalemuke ebyad. Bakın beyzayı ebyaz yaptık. Hel nazaratuke beyza. Şimdi beyza yaptık müennes. Hel hakibetke beyza. Hel kitabüke ebyaz. Hel kitabüke esved. Evet. Hâzihi leyset hakibeti. Bu benim çantam değil. Hâzihi neden müennes geldi? Hakibeti müennes olduğu için. Leyset de aynı şekilde müennes geldi. Hâzâ leyse kalemi. Burada hepsi müzekker olduğu için hâzâ leyse diyoruz. Hâzâ leyse kalemi. Bu benim kalemim değil. Hâzihi leyset saati. Bu benim saatim değil. Hâzâ leyse kitabi. Hâzihi leyset hurfeti. Hâzâ leyse ahi. Hâzihi leyset uhti. Hâzâ leyse sadiki. Hâzihi leyset hakibeti. Hâzâ leyse kalemi. Hâzihi leyset valideti. Bunlara dikkat edin. Şu T'ye göre T yoksa hâzâ leyse, varsa hâzihi leyset. El hivarul müteselsil kevil cümelen mimma tesma beynel kavseyn kema fil misal. Örnekteki gibi ardışık peşi sıra gelen müteselsil bir konuşma gerçekleştiriliyor. Fi hakibeti kütüb. Ne diyeceğiz bu sefer? Aklam. Mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti aklam. Mâzâ fi hakibetik? Yani bir öğrenci diyecek ki benim çantamda ne var? Kitaplar var. Peki mâzâ fi hakibetik? Sen çantanda ne var? Yanındaki arkadaşını soruyor. O da diyor ki fi hakibeti aklam. Benim çantamda kalemler var. O da yanındaki arkadaşını soruyor. Mâzâ fi hakibetik? Sen çantanda ne var? Fi hakibeti defatir. Benim çantamdaki defterler var. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti mesatir. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti varak. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti suhuf. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti tavabi'. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti melabis. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti kütüb. Ve mâzâ fi hakibetik? Fi hakibeti eklam dedik. Ecril hivâre kemâ fil misal. Örnekte olduğu gibi konuşmayı gerçekleştir. Hakibe Sevde. Hel hâzihi hakibetuk? Senin çantan mı? La. Hâzihi leyset hakibeti. Hakibeti sevde. Bu benim çantam değil. Benim çantam siyahtır. Hel ente müteekkid? Emin misin? Naam, ene müteekkid. Ne diyeceğiz? Hel hâzâ kitabuk? La, hâzâ leyse kitabi. Kitabi abyad. Hel ente müteekkid? Naam, ene müteekkid. Bu şekilde bu alıştırmalar yapacağız. Mesela hel hâzihi saatuk? La, leyset hâzihi leyset saati. Ne dedik? Hel hâzihi saatuk? La, hâzihi leyset saati. Saati hamra. Hel ente müteekkid? Naam, ene müteekkid. Bu şekilde devam ediyoruz. Tedribat, başka bir alıştırma. Yine çanta üzerine. Bu sefer biraz daha genişletilmiş bir metin. Dakale İbrahimul mektebe. İbrahim kütüphaneye girdi. Kara'a kalilen sümme haraca. Biraz okudu sonra çıktı. Bahaze İbrahim an hakibetil hadrai. İbrahim aradı. Bahase anla aramak. Hakibetil hadra yeşil çantasını aradı. Haricel mektebeti kütüphanenin dışında yani giriş kısmına bir yere koyduğunu düşünüyor. Ma vecede İbrahimul hakibe. İbrahim çantayı bulamadı. Şahide İbrahim sadikahu Ahmet. İbrahim arkadaşı Ahmet'i gördü. Şurada görüyoruz. Huve yahmilu hakibeten hadra. O yeşil bir çanta taşıyor. Se'ele İbrahim Ahmet. İbrahim Ahmet'e sordu. Limâzâ ahazte hakibeti? Benim çantamı niçin aldın? Ecebe Ahmet. Hezi hakibetene. Bu benim çantam. Ene vurgu için yani. Hezi hakibeti benim çantam yeterli ama ene hayır bu benim çantam diye vurgu yapıyoruz. Sümme fethel hakibe. Sonra çantayı açtı. Ve kâle İbrahim. İbrahim'e dedi ki Unzur dâhilel hakibe. Çantanın içine bak. Hezi melabisi. Bunlar benim elbiselerim. Sümme aglakal hakibe. Sonra çantayı kapattı. Aglaka burada yeni bir kelime tabii. Teacceb İbrahim. İbrahim şaşırdı. Hayret etti. Hezil hakibetu tüşbü hakibetehu. Bu çanta onun çantasına benziyor. Sümme i'tezara. Sonra özür diledi. Ha, biraz önceki metinde ne geçti? Mazereten. İsim fiil olarak geçti. Özür dilerim manasına. Ama fiilin kendisi i'tezara. Özür diledi. Ve kâle li Ahmed. Ahmed dedi ki affen affedersin. Hezi leyset hakibetu. Bu benim çantam değil. Fi hakibeti kütübun ve defatiru ve aklam. Benim çantamda kitaplar, defterler ve kalemler var. Kâle lehu Ahmed. Ahmed ona dedi. Rubbema tecidu hakibetike fil mektebe. Belki de rubbeme belki ilk defa geçen bir kelime bu. Yeni bir kelime. Belki tecidu bulursun hakibeteke çantanı fil mektebe kütüphanede. Yani belki de içeri götürmüşsündür. Nesiye İbrahim mekâne hakibeti. İbrahim çantanın yerini unuttu. Hel hiye fi saf. O sınıfta mı? Çanta sınıfta mı? Hel hiye fil melab. Oyun sahasında mı? Tezekkere İbrahim ahiran. Ahiran sonunda, nihayet demek. Nihayet sonunda İbrahim hatırladı. Mekanel hakibeti çantanın yerini. Naam evet. Hiye fil beyt. Evet o evde. Evde unutmuş yani evde kalmış. Yanına almamış.
Şimdi Bahaze İbrahim neyden aradı? An hakibeti çantasını. An hakibetihil hadra de diyebiliriz. Hakibeti İbrahim nedir? Hadra'u. Nesi İbrahim hakibetehu fil beyt. Fi hakibeti Ahmet melabis. Ahmet'in kinde elbiseler vardı. İbrahim'de ne var? Nedir? Kara İbrahim fil mektebeti galilen. İbrahim kütüphanede biraz okudu. Eyne dahale İbrahim? El mektebete. Dahale İbrahimu el mektebete. Mâzâ feale fil mektebe? Kara galilen. Mâzâ yahmilu Ahmed? Hakibeten hadra'a. Mâzâ fi hakibeti İbrahim? Fiha kütübun ve defatiru ve aklam. Ve mâzâ fi hakibeti Ahmed? Fiha melabisu. Eyne hakibeti İbrahim? Fil beyt. Şimdi burada zıt kelimeler diyor birleştir. Galil, galil nedir? Kesir. Kadim eski, cedid yeni. Aglaka kapattı, fetaha açtı. Dahile içinde, harice dışında. Se'ele sordu, ecebe cevap verdi. Tebdil ma taghyir ma yelzamu kema fil misalin. Limaza ahazte hakibeti? Çantamı niçin aldın? Limaza ahazte kalemi? Kalemimi niçin aldın? Limaza ahazte, limaza ahazti? Bayana soruyormuşuz. Şurası erkek, burası bayan. Limaza ahazte ne diyoruz? Hakibetehu. Limaza ahazte saatehu. Limaza ahazte saateha. Limaza ahazte defteraha. Böyle gidiyor. Bu tarafta aynı şekilde. Bu sefer bayanlara. Evet. Kara İbrahimu kalilen. Aglaka Ahmedu el hakibe. Kale İbrahimu fi hakibeti aklam. Şunları yerleştireceğiz. Hâzâ ne diyeceğiz? Hâzâ bu. Şu elif silinmiş biraz. Hâzâ leyse ahi. Bu benim kardeşim değil. Kalemü't tilmizi ahmar. Öğrencinin kalemi kırmızıdır. Hâzihi leyset uhti. Leyset uhti. Bu benim kız kardeşim değil. Nazaratul müderrisi beyda. Hocanın gözlüğü beyaz. Et tilmizetu karaet. Kız öğrenci okudu. Ne okudu? Galilen biraz okudu. Şimdi bunları da düzenliyoruz. Burada bahaset dediğine göre bununla başlıyoruz. Fiil. Bunu faili mef'ul olacağı, müennes olacağı için el müdiretu. Bayan müdire aradı. Anil hakibeti çantayı aradı. Harice kitabihe. Pardon, yanlış şey yap, düzeltiyoruz. Ani kitabihe kitabını aradı. Haricel hakibet çantanın dışında. Afven hâzâ leyse kalemi. Kolay. Limaza ahaze Hasan kitabi. Hasan benim kitabımı niye aldı? Tehmilu ente tehmilu sen taşıyorsun. Defteren ebyada beyaz bir defter. Nesiye el müdiru seyyaratehu fi şari. Müdür arabasını caddede unuttu. Burada ne diyoruz? Gerekli değişiklikler yapıyoruz. Bunları yaparsınız. Resmi çok kolay çünkü. Şurada imla var. Böylelikle 7. dersi bitirmiş oluyoruz. 8. dersten devam edeceğiz inşallah.